Kendimi yok saymaktan vazgeçtim. Kendimi insanlara kanıtlamaktan, kendimi sevdirmeye çalışmaktan, anlamak istemeyene anlatmaya çalışmaktan, kusur bulanın peşinde koşmaktan, bencili doyurmak, sorumsuzu sırtlamaktan, rol yapıp maskelerle dolaşmaktan vazgeçtim. Özgürleştim. Seninle dönüştüğüm beni sevemedim. Seninle savaşırken yaşamı öteledim. Seni savaşırken yaşamı unuttum. Biz olalım derken beni katlettim. Ve ben bittim. Yolun açık olsun. Ben sadece senden değil, sendeki benden, bizdeki benden, istemediğim benden vazgeçtim. Eski benden vazgeçtim. Her şeye susan, gerginlik olmasın diye hep kurtarıcı olan, yardım istemeyi bilmeyen, anlatmak yerine anlaşılmayı bekleyen eski benden vazgeçtim. Vazgeçtim. Memnuniyetsizin peşinde koşmaktan, kendini üstün görene değerimi ispattan, aramayanı aramaktan, hayır dediğim için gönül koyandan sessizce vazgeçtim. Ve artık kendimi seçtim.